Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl Brawl Stars'ta yan hesap açılacağını size göstereceğim. Ya arkadaşlar, neydi, herkes yan hesap açıyor ama biz azıcık hileli bir yan hesap açacağız. Hile de sayılmıyor. Diğer kişilerde bu gözükmüyor. Hile dediğimizde yani neredeyse hile değil. Şey, mesela karakterlerinizi sadece sizde kıyafetli gösteriyor. Yani kıyafetli gösteriyor, skinli gösteriyor. Şimdi size göstereceğim. Yüklemeniz gereken uygulama şurada gördüğünüz gibi. Hatta şöyle aldım, gezdirdim, şuraya koydum. Lulu Box, Lulu Box. Bunu Play Store'dan indiremezsiniz arkadaşlar. Bunu indirebilmek için ilk öncelikle, bir dakika. İlk öncelikle Google'a veya Chrome'a gireceksiniz ve oraya Lulu Box yazacaksınız. Dedik, yükledik, işte açıldı filan geldi. Giriyoruz. Şöyle ekranımız çıksın. İnternetten azıcık uzaktaydım, yavaş girdi azıcık. Burada işte Free Fire mı, PUBG Mobile mı, Clash of Clans mı çıkıyor. Biz buradan Brawl Stars seçeceğiz arkadaşlar ama şöyle bir şey var, yan hesap. Aynı yan hesap. Sıfırdan başlatıyor. Ben yaptım. Açıyor da. Brawl Stars'ı tıkladığınızda şuradan çıkacak. Buradan bir dakika. Tamam dedi. İlk önce sizde böyle Play Now falan çıkmayabilir arkadaşlar. Burada en başta Unlock Brawl Skins yazıyor. Onu aktif ya da aktif yapmayabilirsiniz. İlk önce oraya gireceksiniz. Sonra oradan seçeceksiniz hangilerini istiyorsanız. Hatta ben size bir göstereyim. İşte ilk başta böyle olabilir. Şuradan verin puanlamanızı. Ben puan 2 vereyim. Verin. Şimdi sonra şuradan çıkın. Oynayın işte, azıcık bekleyin. Brawl Skins'e giriyoruz sonra ve seçiyoruz. Burada Shelly'nin hangisini istediğinizi sadece sizde gözüküyor. Nita, Colt. Ben mesela bunu El Primo normal seçmişim. Bunu normal seçmişim. Bunu da bunu böyle seçmişim. Jessie'yi seçmemişim işte. Böyle seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Save, S V E sıvı diyorsunuz. Sonra Play Now'a bastığın çıkıyor. Play Now'a bastığınız takdirde size Brawl Stars'a girdiriyor sıfırdan. Sakın korkmayın, diğer hesabınız gitmeyecektir ve Brawl Stars o başka bir Brawl Stars şeklinde duracak. Tır. Hatta arkadaşlar şöyle girelim Brawl Stars'a, bakın hesabım kalıyor. Ondaki kupam 425 filan. Arkadaşlar şöyle girdim. Bundaki kupam daha yüksek.
Arkadaşlar, kanalıma girip bir çektiğim Fortnite nasıl Android'e indirilir onu da izlemeyi unutmayın. Ve like atmayı. Hadi gir gir. Arkadaşlar, bu arada like atıp kanalıma abone olan bakın bir dakika arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Oyun kasıyor şeyden, videodan. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yapan kişilere yorumda ben yaptım yazacaksınız. Bu arada yapan kişilere videoda adını söylüyorum ve bu kanalda da ben onları takip ediyorum. Evet arkadaşlar, hesap bu. Bakın hiçbir şekilde hesabım gitmedi. Bu da bu şekilde güzel bir şekilde durdu. Ateş kardeş, seni reddetmem lazım. Oyun şu an aşırı kasıyor. Siz görmüyorsunuz ama şu an her şeye hiç ben basmadan giriyor. Ha, çıkalım arkadaşlar. O videoda söylemiştim. Eski bir şeyden yapıyorum. Cihazdan. Onun için donacağız inşallah. Arkadaşlar, bu şekilde yan hesap açmış oluyorsunuz. Buna yan hesap da denemeyebilir ama biz buna yan hesap diyoruz arkadaşlar. Videoma gitmek için aşağıdan kanalıma girip onda Fortnite nasıl indirilir gösteriyor. Burada Fortnite'ın resmi var. Böyle indirilmiyor kesinlikle. Siz oraya girip arkadaşlar kesinlikle izleyin, görün. Çok eğlenceli arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Söyledim. Bu arada çekilişte, yani çekiş değil de söyleyeceğim isimlerini benim dediklerimi. Bye. Bye.